Ha?
Sıcaktan hiç uyumadım.
Anne ben de uyumadım. Bir de o bamya beni çok götürdü.
Sen niye yatacaktın, niye kalktın?
Yatacağım bir işte kargom geldi, onu alayım dedim.
Ha buraya mı geldin?
Ha buraya geldim, sana da uğrayayım dedim. Kötü mü yaptım?
Yok evladım ya.
Gazetelerin geldi mi?
Geldi adam hemen getirdi.
Sodan geldi mi?
Soda, şimdi meyve, hepsi, hepsi.
Limonatan. Ha, sen bana söyle.
Hemen. Tamam öyle.
Ben fırt diye hallederim.
Tamam dedi.
Ay. Allah.
Şey, midem kötü.
Hap iç. Ne gibi?
Ben, mide, ben tabii sabah mide ilacımı içmedim.
Aa, olur mu yavrum?
Telaş eder.
Ne telaşesi?
Biz işte ne bileyim ben.
Denize gittin anne. Patlıcanları
Bak yap, yedim.
yemek yaptınız.
Bir lokma yaptık. Yedim bile.
Aa, bence de hemen o gün dedim sana yok dedin.
Ne dedim?
Dedim patlıcan yeme. Ay yok istemem.
Aa, yok öyle mi dedim?
Ay anne annen öyle dedin.
Hiç farkında değilim.
Allah'tan kayıt da var da çıkıyor yani söylediğin.
Ha. Doğru.
Artık yani understand,
Ha?
understand, anladınız mı?
Ne demek o? Anladım.
Ha iyi. Çok sıcak vallahi. Yat uzan.
İşte gazetelerimi okuyordum tam ben de.
Ha. Oo baksana. Tamam.
Ha, evet.
Ama yine de buz gibi o soğukluk yok. Bence gaz.
Yok.
Ceketimin içine iki tane parlak tişört aldım.
He. İyi yapmışsın.
Bakayım İstanbul'dan alacağım kıyafetleri de bunlar indirime girmişti.
Hangisi?
İşte kargo.
Ha bakayım şöyle.
Bakacağım ben de, eğer beğenmezsem geri yollayacağım.
İyi açsana.
Efendime söyleyeyim bana ver demezsin. Genelde öyle olur. O anne yok geliyor geliyor.
He. Geliyor mu?
Tabii ben şimdi onu on altıya getirsem buz gibi olur. Sen yüksekte tutuyorsun.
on sekizden yukarı yok ki.
on dokuz bu.
on sekiz yap.
Ha yaparım. O bayağı geldi.
Ama iyi.
Tamam. Hadi gözüne. Tişörtleri beğenmedin.
Ben hiç beğenmedim.
Anladım anne. Ne?
Alınca kaliteli al.
Tamam anne, tamam, isim verme.
Ceketin içine kedin. Ha, vermiyorum.
Doğru, haklısın. Neyimi beğendin de onu beğeneceğim.
Her şeyini, o ceketlerini çok beğendim.
Tamam yavrum.
Kırmızıyı niye giymiyorsun?
Kırmızı yok diyorum burada.
Ha, e git.
Allah'ım.
Daha sen İstanbul'a gitmedin sahi.
Gitmedim.
Daha gidince alacağım.
Evet.
E, alırsın hepsini.
Neyimi beğendin? Bunları.
Bunu, bunu mu beğeneyim?
Bu tişörtü beğenmedin mi? Üstüme giydiğim. Nesi kötü?
Hayır, Allah aşkına Muhammed'in yeter.
Ya, ya yaz günü nesini beğenmedin? Efil efil. Kalitesi yok.
İğrenç duruyor da ondan iğrenç duruyor.
İki tişört değiştirince ter akıyor.
Ben değiştirmedim.
Sen de kalktın geldin. Ha, yap yüzüne de yap hafif. Kol kenarlarına, bileklerine. Ha.
Denize de girdik yani serinledik.
Ay yine bir mutsuz günümüzdeyiz.
Yok, mutluyum çok şükür. Sıcaktan şikayetim benim.
Hı. Bu tişörte ne suç buldun?
Aydın Allah aşkına çek ver.
Sana bıraksam yakar mısın?
Niye yakayım, atarım çöpe.
Çöpe.
Evet, hemen.
E, giyiyorum, kaç sene daha giyilir bu?
Ay,
Bir gün benim için alışverişe gidelim mi? He?
gidelim. Ama şöyle klas bir yere.
İsim verme. Ha ben hep bok...
Esmer. Aydın.
Şimdi de klas giyiniyorum.
Eskiden, eskiden hangileri
Marka, marka o aldıklarım. Bu ceketim, üstüme giydiğim smokin ilk bu hafta giydim ya.
iyiydi? Ama eskiden hep en marka şey giyerdin.
Şık değil mi? Yine giyiyorum.
Avrupa'nınkini giymiyorsun.
Giyiyorum. Anne euro çok pahalı ya.
Pahalı olsun, canın sağ olsun.
Öyle mi?
Evet.
Ha onları alayım.
Tabii. Sana yakışır. Bir tane al.
Alayım. Senle çıkalım mı alışverişe?
Ben şeyi istiyorum işte, en beyaz.
Nişantaşı'na.
Ya hayır be, ne işim var?
Anladım, söyleme, anladım, oraya gideceğim.
Ki beyaz pantolon zamanı sonra bulamayacağım, kalmıyor.
E bu Ağustos'un sıcağında geberelim mi gidip?
Gece, gece, gece gidilir.
Ha gece gidilir.
Ee,
Elmalı kurabiye.
Sen şimdi yemezsin, iki üç gün sonra yersin, hiçbir şey olmaz.
elma.
Ben İstanbul'a gidiyorum be.
Durur o.
Ne zaman gidiyorsun?
Salı günü.
Ne şarkı mı söyleyeceksin gene?
İki konser var. İstanbul'da döneceğim haftaya hemen.
İyi salıya
Bu ne yalıyor? Kızım ne yalıyorsun?
ayağını temizliyor.
Ha temizliyor.
Ya şekerim, bu yok, tamam.
Yok yok buna
Sen onu bana bırak.
hayır, akşam gelsin yine klimatör takana kadar.
Baksın, evet. Sen, ben giderken söyleyeyim. Ya da sen Hasan'a söyle bir zahmet.
Ben Hasan'a telefon ederim.
İyi, var mı bir arzun isteğin?
Yok benim.
Hasan geldi mi demin?
Ha?
Hasan geldi mi?
Hasan geldi baktı hiç çalışmadı. Yine çalışmıyor canım.
Ha, yani biz yanlış bir şey yapmamışız yani. Acaba
Yok
Yok yok.
dedim bir yerine mi?
yok.
Yenge şu tişörtümü beğenmedi. Nesi var şunun?
Hangisini?
Bu da diyecek ne?
Şurası çok böyle bir tuhaf duruyor. Düğmesi yok mu önünde şurasında?
Yok, yırttım ben bunu.
Kız bunu yırtıyor bunları.
İyi halt etmişim. İyi halt.
Manyak gerizekalı.
İyi halt etmiş. Ben de şurası.
Aa, oğluna.
E ama çok çirkin.
E yırtıyor. Ben de diyorum ne orası öyle oldu.
Sıkılıyorum, çok sıcak.
Yırtmakla bunu böyle açmakla
Menopoza girmiş karılar gibi her yerini yırtıyor.
beni...
Allah. <laughs> Ay Allah.
Sıcak, çok sıcak.
E ne yapalım, üstümüzü mü yırtacaksın? Aşağıda.
Tişörtleri de geri mi vereyim?
Evet Aydın.
Al yeni aldıklarımı.
Tabii.
Hemen geri. Yallah.
Yallah.
Vallahi ben aşağıyı bulamadım.
Tamam. İyi anne, gidiyorum.
E, iyi.
Var mı bir arzun isteğin?
Hiç.
Ah, çan çancılar arıyor.
Bakayım kız. beş yüz otuz beş.
Hı.
Efendim. Alo, kimsiniz? Evet. Ben hatırlayamadım şimdi. Pervin Hanım'ı hatırladım. Evet. E bu soğutmuyor. Açalım bu kapıyı.
Ay, soğutuyor.
Tabii tabii.
Nerede soğutuyor kızım, sıcak burası.
Yok yok yok, bu soğutmuyor.
Soğutmuyor.
Hasan'ı arayayım mı ben?
Terlik senin de ama.
Hasan ara.
Arıyorum, haklısın. Soğutma böyle olmaz.
Evet.
Soğutma böyle olur mu?
Kaç senedir aynı şeyi kullanıyorum de Allah Allah. Herkese takıyorlar, sana da taksınlar.
Tak.
Bakayım kalabalık mı?
Çok bağırışıyorlar.
Çok, ha.
Gittiğimizde bomboş.
Ha, sabahtan on birde gidiyoruz biz.
E yine sakin.
on birde orada. O çok sıcak, bayıldım orada.
Çocuklar oynuyor ya.
Baygınlık geldi içime. Bizim şeyler, o doktormuş o kadın. Hangi? Bak aşağıda çalışıp çalışıyorduk ya aile.
Adam
Nigar.
Adam jandarma komando annesi.
Nigar.
Jandarma komando asker.
Nigar Hanım.
Karısı da doktor.
Ne doktorusun demedim kıza. Ben dedim ki şey dedi, hastanede çalışıyorum dedi.
Çok sıcak. Ha, uğrarım şimdi.
Ben Levent'te oturuyorum, işin nerede dedim.
Tamam.
Ha dedi Tuzla'da dedi. Aa ne yapıyorsun orada, niye o kadar uzaktasın? Ben dedi doktorum da dedi.
Ben kaçtım.
İyi.
Bacağım
Aşağıdalar, bir iki dakika çan çana gidiyorum.
E git sen.
Hadi.
Biz neye gitsek?
Hadi güle güle.
Hadi bye.
Bay bay.
Açalım kapıyı da. Bir de bu kapıyı da kapattırıyor.
Hay orası yapma.
Aa burada ha elma. Yandı elma.
Hadi be şimdi bakıyordu. Ne zaman yandı? Kızım ateşe aldı ben onu.
Heh. Yandı.
Yanmadı be amma
Yok be,
Hadi
atıyorsun ayıp.
olmaz o.
şelale. Öpüyorum,
Helal abla
Alev, her taraftan alev var.
konuşuruz.
Aydın sen git şeye. Neyse gidersen kadına.
bir sürü elma kalmış teyze verseydim.
Uğrayacağım.
Heh.
Önce klimacı gelsin. Belki oldu ablacığım diyecek. Bir müsaade et. Tamam mı?
Akşam sekize kadar bu aleve mi gideceğiz?
Ne yapacağız anneciğim?
Alevden yandı. Şimdi yapsaydı.
Üç gün evvele kadar pervaneyi bile açmıyordun. Şeyi, air condition'ı açmıyordun. Pervane ile idare ediyordun. Şimdi bozuldu ya air condition diye. Vay vay vay. Vay vay vay. Şelale abla hoş geldin. İyi yaptın geldin. Ha kaç. Kaç yine bugün hey heyleri üstünde. Vay vay vay. Şelale abla hoş geldin.